Merhaba arkadaşlar, San Andreas'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. En son kaçıyorduk, videoyu bitirmek zorunda kalmıştım. Neyse, böyle Sweet'in kızı görevini yapıyorduk. Götürüyoruz şimdi karıyı. Amına kodumun çocuğu. Ananı sikim, vurma arkadan. Zax de mal. Koş. Koş. Sikerim vallahi, indirme beni aşağı amına kodumun evladı. Ananı sikeyim. Ha, polis hilesini yazmıştım. Neyse, kapatacağım şimdi onu. Tamam, hileyi de kapattık. Şşş, Sweet, ayıp oluyor, aile var. Kazım. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi ver paramı. Para istedim ama yani. Şimdi gideceğiz, bir yemek yiyeceğiz arkadaşlar. Ama ondan önce bir save yapalım. Sonra ölüyoruz. Yaptıklarımız boşa gidiyor. Arabamı da alayım. Garajıma park edeceğim sonra. Ama ondan önce gideceğiz, bir Cluckin' Bell'de yemek yiyeceğiz. Ondan sonra gidip kas yapabiliriz. Bilmiyorum. Aa, canım fullmüş lan. Ne Cluckin' Bell'i. Neyse, ben o zaman bunu... Bak bak, dövecekmiş gibi iniyor. İneceğim şimdi, dayak yiyecek. Şunu şöyle koy. Koş. Şurada şey gördüm. Atla. Muşta. Nefret ediyorum. Boyayalım şunu. Şimdi silah bakalım kendimize. Tamam, dinlen. Senin şeklini sikeyim amına kodumun CJ'yi. Tırman. Hele şükür. Hadi dinlen. Master atla. Hayır, şuraya hep de kanıyorum ya.
Hep boşluk olduğunu unutuyorum, bodoslama giriyorum. Hadi CJ. Yapabilirsin CJ. Ikın CJ. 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 Cesar Vialpando. İzleyelim bakalım videoyu. Ne videosu lan, ara sahneyi. Evet arkadaşlar. Lan kaybol Eset. Lan git. Hadi bakalım. Hele şükür. Wildfield'daki garaja git. Tamam, gideriz abi. Bu hidrolektif görevi miydi neydi? Ama ben bu görevi yapamayacağım şimdi. Ama arabayı çok güzel yap. Yok, yapamayacağım, onda para yok. <laughs> Amına kodumun fakiri. Fakirim oğlum ya. 5 kuruş param yok. Para vermiyor ki ibneler. Yani her yaptığım göreve şöyle bir 500-600 dolar verse şu anda 6000 dolar falan olurdu yani. Yok abi tamam, rengi de iyi falan işte. Rengi de iyi. Gerçi o kadar iyi değil ama yani iyi idare eder. Bizim CJ'de nasıl bir insansa koşa koşa giriyor arabaya.
If you ever want to mod your ride, come back anytime, man.
Tamam ben. Lan sokma garaja amına kodumun hayvanı. Yok abi ben böyle iyiydim ama. Yani sen bilirsin. Tamam abi ben böyle iyiyim. Tamam gidelim. Tamam iyi.
Amına kodumun çocuğu. Ananı siktim çocuk. Gel lan buraya amına kodumun evladı ya. Sikti arabayı pezevengin çocuğu. Ben bir eve gideyim şu arabayı düzelteyim de öyle geleyim ya. Hata bende değil gençler, gördüğünüz amına koyayım. Adam geldi kendisi vurdu bana. Şuradan polisleri siklemeden geçelim şöyle. İnsanı da ezmeden. Polis takılıyor sonra peşimize. Lan. Abi araba sapıttı. Açıl lan. Çıkar şu ezik arabayı. Çı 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 çı. Çık ananı bacını sikeyim. Tamam, bu Sweet'in arabası zaten araklamıştık. Diğeri de Big Smoke'un. Şöyle sokalım şunu da. Lan tamir et hadi. İçeri gireyim, sevliyim. Ona tamir etsin. Sevlenme. Ha, görev esnasında sevlenme değil mi? Hadi tamir olmuş o. Ya abi yapma. Beni sikeyim. O adamı bulacağım. Kesin o zengin sürtüklerden biriydi. Hani şu kırmızı kıyafetli ibneler oluyor ya, kesin onlardandı. Onlardan birini öldüreceğim. Neyse saçmaladım ya. Ama abi şimdi böyle de olmaz ki ya. Çünkü ben oraya gidince çatışma çıkarmadan dönmüyorum. Kaybediyorum, sinir oluyorum, çatışma çıkarıyorum. Beni yenen adamların hepsini tarıyorum. Kurşuna diziyorum. Araba bozuldu ama yani böyle siktim arabayı. İdare edin. Tamam mı? Tamam. Öyle iyi. 50 50 100. İyi. Oha karı. Oy karı atıyoruz arabaya ya. Ananı sikimi kaçırdık bile bir tanesini. Yok. Lan. Abi işte yapamıyorum ben bu görevi.
Hadi. Hayır. Ananı sikeyim. Amına kodum. Adam 200'lere çıktı. Ben hala 70 100 değilim. Tüh, amına kodumun oyunu. Ananı avradını sikeyim amına kodumun. Ekranda tükürük içinde kaldı ya. Bak şimdi kaybedersem manyak çatışma çıkaracağım. Silah hilesi yazacağım, öyle gireceğim adamlara. Lan bu çaprazı nasıl yapıyoruz? Şöyle mi? Ha, oldu. Hadi yap şunu da. Tamam. Ha, yap. Oha oğlum.